Ayva çiçek açmış, yar mı gelecek? Ayva çiçek açmış, yar mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçer?
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Bölceağaç mahallesinde altı yüz seksen altı metrekare arsa içerisinde mustakil bir evimiz var. Hemen köyün meydanına yüz metre mesafede, sokağa tamamen parke taşı, altyapısı, elektriği, suyu, her şeyi var. Planlı, projeli yerimiz burası. Evimizde gördüğüm kadarıyla sağlam. Ee, evin içine bir girelim. Bir gösterelim. Evet. Böyle yerden yüksek yapmışlar. Üç tane merdivenle çıkılıyor. Bakın temel yüksekte kalıyor. Böyle bir indirme yapmışlar. Evet. Şöyle içeri girelim. Selamünaleyküm. Burada hoş bulduk. Geniş bir salon. Burası ne amaçlı yapılmış daha önce?
Kahveydi.
Ha, daha önce kahveymiş burası.
Bölme devamı da var. Böyle bölmüşler.
Evet, bakın sağlam, yerleri seramik yapmışlar. Burada banyo, tuvalet var değil mi?
Banyo, tuvalet.
Banyo, tuvalete bakalım. Evet, tuvaleti bu şekilde. Bakın alafranga tuvalet. Burada bir lavabo var. Ayrıca burada iki tane de lavabo var. Burada şofben var görüldüğü gibi. Tabii kahveye göre ayarlandığı için iki tane e, lavabo koymuşlar. Burası yani büyük bir salon, Amerikan mutfak şeklinde bir salon olarak burası kullanılabilir. Evet, başka kaç?
Öbür tarafta iki odaydı. Onu da uzattılar, böldüler. Duvarından belli bak, kafanı kaldırdıkları.
Evet, daha önce burası bir odaymış. Burayı açmışlar.
Yani iki odaydı.
Ha, açmışlar. Burada da bir oda var. Bu şekilde görüldüğü gibi efendim. Başka bir şey var mı?
Ufak tefek tabi burada bura, burası neymiş daha önce? Kapı mıymış?
Kapı, kapı, he, kapattılar.
Kapattılar ha. Burayı kapıyı kapatmışlar.
Burada da şey vardı, sökmüşler tahtayı. Aha, bu dalgalardan.
Ha, onu sökmüşler.
Kapalıydı.
Yani bir salon var, bir de yatak odası diyelim. Yani iki tane oda böyle, buraya da bunu yapmışlar. Evet.
Bu da
Bahçesi. Bahçesi.
buradan gideceğiz onu.
Evet, bir de bahçesi var. Camlar pimapen. Evet, şimdi bahçe kısmına gidiyoruz.
Oradan
Bahçeye buradan geçiş yapıyorsunuz değil mi? Evin arka tarafından değil.
bak şimdi oradan da değildi de.
Evet, şimdi tabii bakımsız kalmış burası.
Gel. Onu kapadılar. Sen gel bu şeyden değil. Burası.
Evet, şöyle yavaş yavaş yürüyelim.
O duvarı içeriden kapandığı için buradan bahçesi şey vardı.
Ha. Ha, burayı kapattıkları için aslında oradan da kapı varmış, kapatmışlar.
Bahçe kapısı. Kapı açılacak içeriden.
Ha.
Oradan açılırsa daha güzel olacak.
Tamam, kapıyı anladım. Bahçe neresi şimdi?
Bak, bak buradan elik ta karşı incire kadar şu şurası yok bak.
Ha. Burası. Bu.
Burası bu kahveye ait.
Ha, burası burası yok.
Şöyle
O zaman şuradan biz girelim.
sınırlı.
Nasıl gireceğiz buraya?
Dur bakayım.
Bir açabilir miyiz? Bir bakalım. İstersen ver, yakın çekim yapayım ben.
Nereden bağlamış adam? Bağlamış onu. Olabilir.
Soğanlar var. Kıvır domates var. Evet. Evimizi şöyle bir ısırgan bayağı bir var. Ayağıma da battı ısırgan.
Gel.
Evet, şimdi geçiyorum.
Kalmadı. Bundan burasını yıkınca yayıldı, yayıldı bu.
Şöyle geçeyim.
Bizim malzememiz değil. Oradan arka kapı vardı.
Evet.
Duvarı kapayınca böyle kalmış yani.
Bakın. Şunu kurtarsan. Evet. Bahçesi. Tabi domates, biber, patlıcan ekmişler buraya. Bahçeye. Görüldüğü gibi soğan ekmişler. Bakın evin arka kısmı, çatısı.
Hatta dayanmıyor değil mi? Dayanıyor. Şeye dayanıyor.
Tabii tabii. Ha. Buradan böyle dönüyor o zaman.
Direkt oraya Bir şurası hariç.
Ha, buradan dönüyor. Buradan bir şekil var. Buradan ileriye doğru gidiyor o zaman. Buradan da duvara kadar değil mi?
Karşısı duvara, bu da
Evet, güzel bir bahçe. Geniş bir bahçe. Burası da var.
Aynen aynen. Oradan bak. Buradan oradan böyle.
Ha.
L şeklinde.
L şeklinde arka kısmı.
Ha, L şeklinde.
Yani şu karşı duvara kadar gidiyor.
Orasını L şeklinde.
Şuradan da şu meyve ağaçları da içinde.
Meyve ağaçları sınır. Bizde. Ha, bizde. Onun ötesinden öbür tarafa kanunen tapu
Ha, bu da anladım.
Evet.
Dayanmadı. Komple
Oraya kadar dayanıyor. Buraya niye böyle çektiniz sınır?
Bahçe, bahçe.
Ha.
Tavuklar girmesin diye.
Tavuklar girmesinler diye.
Şimdi biz iki taraflı kullandığımız için bizim tavuklarına kapadık
Ha.
Orası ondan biliyor musun?
burasını. Öte yarısı bizim.
Ha, anladım. Tavuklar girmesinler diye öyle bir şey yapmışlar. Evet, şimdi yerimiz. Ne meyve ağaçları var burada.
Nar var.
Şeftali var, nar var.
Ayva var. Armut ağacı var.
Orada incir var.
Her şey var. Aa, incir, dut kurumuş.
Dut kurudu. Yalnız da bu armutla düşen armudu. Bu nadir bulunan bir armut.
Aynen.
Bu da armutmuş. Üzüm var. Nar var. Bakın. Evet.
Bahçe güzel.
Bahçe iyi. Bakın duvarla çevrili etrafı. Böyle. Arka kısmı, evimizin arka kısmı, bahçe kısmı buralar. Bakın duvarın oraya kadar sınır gidiyor. altı yüz seksen metrekare. Burası tabii iki kat imarı var. Tabii burada evler genelde tek kat yapılmış. Evin arka duvarları, bakın bu kısımlar sıvalı. Tabii bakım gerekir. Buralara bir sıva gerekir. Eski tuğladan, yerli tuğladan yapılmış. Burasının sıvası gitmiş görüldüğü gibi. Yani tabii bu evler öyle çok yeni evler değil ama e, devletin yaptığı evler zamanında yapıp köylüye vermiş bu evleri. Evet. Geniş bir salon. Daha önce kahveymiş. E, kahve olarak kullanılmış. Amerikan mutfaklı bir salon. Bir de yatak odası. Tabii o salon ikiye bölünebilir. Üç oda yapılabilir orada gerekirse.
Kahveye döndürdü bu.
Yolun üst kısmında kalıyor. Arka kısmı bahçe. Buradan bir kapı açılıp arkadan buradan da bahçeye giriş yapılabilir. Öyle daha güzel olur. Evet değerli dostlar, altı yüz seksen metrekare arsa, mustakil bir ev.
Size, size müsait. Ne olacak o zaman dört
Bahçeyi size gösterdim. Bakın burada bir kapı var. Burası kapanmış. Buradan bu kapı aktif hale getirip buradan bahçeye daha güzel geçilir. Burayı kullanılmayabilir. Tabii bakımsız olduğu için böyle karışık kalmış buralar. Evet. Şöyle devam edelim. Tekrar yola çıkalım size. Yolu, parke taşı sokağa, efendim köy meydanına çok yakın görüldüğü gibi. Bakın yerimiz burası. Evet.